Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Bilal. Bugün sizlere dizilerden bahsedeceğim. Fazla konuşmadan direkt konuya gireyim. Saat oldukça ilerledi. Hemen videoyu çekip internete atayım. İlk olarak dizileri oluşturup bu dizileri yazdırmayı göstereceğim sizlere. Evet. Şöyle geleyim. WAMP server'ımızın içine sayfa 1 adında bir değişken oluşturup sayfa 1 adında bir sayfa oluşturup burada göstereyim sizlere. D dizimiz olsun. Birinci indiste elemanı 10 olsun. D2 D dizimizin ikinci elemanı 20 olsun. Bu D dizimizin elemanlarını yazdıralım arkadaşlar. Bu arada iki tane yan yana dizi elemanlarının PHP kodlarını veya değişkenlerini yazdırmak için aralarına nokta koymamız gerekiyor. Localhost'umuzu açalım isterseniz. Şunu kapatayım ben. Sayfa 1.php. Evet, gördüğünüz üzere birinci indeksimiz, ikinci indekste elemanımız. Şöyle yapalım hatta arkadaşlar. Sonuç adında bir değişken oluşturalım. D dizimizin elemanlarını buna toplayıp yazalım. D 2 echo sonuç. Gördüğünüz üzere 30. Dizilerimizi oluşturduk ve dizilerde elemanlarıyla bir şeyler yapmaya çalıştık arkadaşlar. Şimdi konumuz ise iç içe dizi oluşturmak. Şöyle gelelim WAMP server'ımıza. Sayfa 2 PHP oluşturalım. Açalım. Gene D dizimiz olsun. İlk önce PHP taglarını koyalım.
D dizimizin şöyle söyleyeyim size, 0. indeksinin birinci elemanı 10 olsun mesela yine. D dizimizin şöyle, hatta ben buraları kopyalayayım. Şöyle 20 yapayım. D dizimizin 0. indisinin ikinci elemanı 20 olsun. D dizimizin birinci indeksinin 0. elemanı, birinci elemanı 30 olsun. D dizimizin şöyle birinci elemanın ikinci birinci indeksinin ikinci elemanı da 40 olsun arkadaşlar. Şöyle yapalım. Echo D1 D dizimizin 0. indeksinin ikinci elemanı ile D dizimizin ikinci indeksinin bu sefer birinci elemanını yazdıralım. Bize ne yazacak? 0. indeksin ikinci elemanı 20 ile arkadaşlar 30 yazacak. Yani aralarında ayırma işareti olmadığı için 20 ile 30'u yan yana yazacak. İsterseniz şöyle yapalım. BR işareti koyup onları alt alta yazdıralım. Şuraya sayfa 2.php'den gördüğünüz gibi 20 ile 30. Bunları gene deminkisi gibi toplama işlemi de yaptırabiliriz arkadaşlar. Sonuç dolar sonuç eşittir echo sonuç. Gördüğünüz üzere 50 yazdı. İki dizilerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki dersimize geçelim. Bakalım string diziler oluşturmayı gösterip bu dizileri de yazmayı göstereyim. String dizilerde gördüğünüz gibi dizi indeksini tanımlarken tırnak işareti içinde tanımlıyoruz arkadaşlar. Hemen onunla da ilgili bir uygulama yapalım. Sayfa 3.php olsun.
Daha ben şuradan not defterlerini kapatayım. Kapatmayı unutuyorum baktıktan sonra. Açalım sayfa 3.php'yi. Gene de dizimiz olsun. Bunun bu seferki indeksleri string olacağı için evet, bir ara verdim arkadaşlar. Hemen geldim geri. D dizimizin ad indeksi elemanının değeri Ahmet olsun. D dizimizin şöyle söyleyeyim, soyad indekste elemanın değeri ise Akbulut olsun. Noktalı virgülleri tabi unutmayalım. Şöyle echo var d ad nokta çift tırnak tire dolar da soyad. Hop, buralardaki tırnak işaretlerini unutmuyoruz tabi. Gördüğünüz üzere string ifadelerle dizilerimizi tanımladık ve bu dizileri yazdıralım. Çalıştıralım bakalım olmuş mu? Sayfa 3.php'de. Evet, Ahmet Akbulut gördüğünüz üzere arkadaşlar gelmiş. Şuradan şunu ben kapatayım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Hemen çok beklemeden diğer dersimize geçelim. Sayfa 3 yaptık. Sayfa 4'te. Evet, burada da iç içe indeksli string diziler oluşturmuş. Arkadaşlar ben dizileri ileriki zamanlarda sepet mantığını anlatırken kullanmayı düşünüyorum. Veya veri tabanından verileri mantık nasıl söyleyeyim size, sıralamalı bir şekilde, şartlı bir şekilde çekeceğim zaman kullanıyorum dizileri ben. İleriki derslerde de sizlere göstereceğim nasıl kullandığımı. Şimdi iç içe string ifadeli dizi oluşturacağım için gene dizimizin adı D olsun. 0 indeksi dizimizin Ad elemanı Ahmet olsun. Sıfır indekste dizinin soyad kısmı ise, arkadaşlar bu arada çift tırnak tek tırnak fark etmiyor. Söyleyeyim ama tek tırnak kullanmanız sizin yararınız olur. Çünkü CSS kodları divlerin arasına yazdığınızda oradaki çift tırnaklarla karışmasını engelliyor çift tek tırnaklar. Şimdi biz çift tırnak kullanalım. Orada değiştiririz. Bu arada soyad kısmına göre soyad yazalım. Akbulut olsun. Birinci indeksi ad kısmı Ali olsun. D. Hatta birisine tek tırnak yapalım, birisine çift tırnak yapalım. Aradaki farkı görmüş oluruz. Gerçi arada bir fark yok da. Hani ben genelde tek tırnak kullandığım için çift tırnakta hata verimi bilmiyorum ama vermez büyük ihtimal. Ali Can olsun. Evet, şimdi iç içe string değerli indeksimizi yazmaya başlayalım. Dolar D. Evet, sıfırıncı indeksimizin ad nokta dolar D. Adla soyadı karıştıralım isterseniz. Hani soyad şöyle bir BR tagı ekleyelim buraya. Arkadaşlar ben çok yazma taraftarı değilim açıkçası. Hani böyle denk getirdiğim zaman direkt kopyala yapıştır yaparım.
Şöyle kodumuzu göstereyim sizlere. 0. indeksimizin ad elemanı, 0. indeksimizin soyad elemanı. 1. indeksimizin ad elemanı ve 1. indeksimizin soyad elemanı. Hani bu şekilde veri tabanından kayıtları çekerken dizimize aktarabiliriz. Hani for döngüsüyle bunları yazdırmamız kolay olur. Bunu ileriki zamanlarda dediğim gibi göstereceğim sizlere. Bunları aldık. Gördüğünüz gibi 0. indeksimizin ad değişkeni ile 1. indeksimizin soyad değişkenini birleştirip yazdık. Altına da tam tersini yaptık. Yani bir nevi adlarla soyadları karıştırdık birbirine. Bakalım kodumuz çalışacak mı? Sayfa 4.php. Alican Ali Akbulut gördüğünüz gibi. Ben şöyle bir boşluk bırakayım. Daha rahat olsun. Ops. Evet. Şöyle boşluk bırakacağız. Tırnak nokta. Tırnak boşluk nokta. Evet arkadaşlar, Ahmetcan Ali Akbulut. Gördüğünüz üzere kodumuz çalışıyor. Diğer uygulamamıza bakalım. Evet, array fonksiyonu ile değişkenimize, dizimize değer atamayı göstermiş. Biz de hemen yapalım onunla ilgili bir çalışma. Şu hemen şeyleri kapatalım. Şurada WAMP server'ımızda yeni bir sayfa oluşturalım. Sayfa 5.php. Kapatalım. Evet. D dizimiz, D değişkenimiz olsun. Array komutuyla buna değişken atayalım. 10 virgül 20 virgül 30. Şöyle göstereyim ben hemen size bu array fonksiyonu ile değişken dizi oluşturmaya D'nin 0. indeksini hemen yazdıralım. 10 yazacak burada gördüğünüz üzere. Bu şekilde yazdıralım arkadaşlar. Evet, sayfa 5.php gördüğünüz üzere 10 yazdı. Otomatik olarak indeks numaraları array fonksiyonu kendisi belirliyor. Mesela 2 yazdığımızda 30 değerini verecek, çıktısını verecek bize. Gördüğünüz gibi. Evet, bir de şu şekilde yapalım.
İndeks numarasını boş bırakalım. Bakalım bu sefer ne verecek? 40 değişkenini atayalım. Echo dolar T 0. indeks, 1. indeks, 2. indeks, bu da 3. indeks olacak sanırım. Hatta sanırım demeyeyim, öyle olacak. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 40 D dizisinin hani kalan indeksinden atamayı devam ediyor yani. Array fonksiyonu sıfırdan hani başlıyor otomatik olarak kendisi vermeye. Boş bırakıp atama yaparsak da indeks numarası kaldığı yerden devam ediyor. Şöyle yapalım. D3 gene burada da bir toplama işlemi yapalım. Hani matematiksel fonksiyonlar programlamada lazım oluyor. 60. Gördüğünüz üzere 40 ile 20'yi topladı. 60 çıktısını bizlere verdi. Bakalım 5 tane. Arkadaşlar bugünlük derslerimiz bu kadar. Yarın indekslerle diyorum. Dizilerle alakalı bir 5 ders daha yapıp size video atmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Saat gece 1:20 geçiyor. Herkese iyi geceler.